Şu anda Bolu'nun meşhur BÜYÜKSU Deresi'ndeyiz. Sudaki kirlilik oranını sizlere göstermek istiyorum. Bakın ne dibi görünüyor ne de bir canlı yaşamı kaldı. Suların yükselmesiyle beraber geçmiş aylarda şu gördüğünüz, parmağımla da gösteriyorum, çöplerin bulunduğu seviyeye sular yükseldiği oldu. Ve burada çalışmalar yapıldı. Genişletme ve derinleme çalışmaları yapıldı. Fakat Büyüksu'da geçmiş yıllarda, 20-25 yıl öncesinde bir canlı yaşamı, balık yaşamı mevcuttu. Şu anda ise sadece kötü bir koku ve akan pis bir su var. Yani aşağısı Mengen tarafına doğru gidiyor. Şehir merkezinden ayrı gelen bu derenin hali şu anda vahim durumda. Yani ilgili ve yetkili kişilerin, kurumların burayla ilgili nasıl bir çalışma yapacağı, nasıl bir çalışma yürüteceği merak konusu. Çünkü Bolu'nun aslında bir damarıdır burası. Çok büyük bir damarıdır. Birçoğu yerin atık suyu, fabrikaların vesairelerin buraya bağlı. Buraya nasıl bir çalışma yapılabilir bilmiyorum fakat bu bölgede yaşayanlar, Karacaağaç mevkiinde yaşayan insanlar bu kokudan aşırı derece rahatsız. Buranın artık kesin bir çözüme kavuşması gerekiyor. Ve vatandaşların sesi olarak biz de Hedef Gazetesi olarak buradayız. Onların sesi olduk. Burada bu durumu, bu kirli suları bakın. Hani tavuk pislikleri, tavuk kanatları, bakın tavuk artıkları gidiyor, görebiliyorsunuz. Yani buradaki fabrika ve kurumlardan atılan pislikler ve şehrin içinden gelen pislikler birleşerek buradaki canlı yaşamını maalesef yıllardır yok etti.